Evet sevgili seyirciler, Kayalar Kimya'dayız. Antalya'da yeni bir tesis açtılar ve burada çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmaları öğrenmek için buraya geldik. Merhabalar.
Merhabalar, Kayalar Kimya Düfa'dan Sedat ben. 2005 yılında öncelikle ahşap koruma sistemlerindeki başarımızın üzerine inşaat boyaları işine girdik. Alman Mefert firmasının ortaklığıyla birlikte girdiğimiz bu ahşap boyaları, inşaat boyaları üzerine 2009 yılında tüm haklarını alarak Türkiye'de satışımıza başladık, üretimimize başladık. Ve bu anlamda da Antalya'da ilk ve tek boya teknoloji merkezini kurarak tüm Antalya inşaat sektörüne de hizmet vermek için buradayız.
Şimdi şunu sorayım, siz burada teknik olarak yapıyorum dediğiniz sistem nedir? Ne uygulaması olacak bu burada Antalya'da?
Antalya'da bir kere bu teknoloji merkezimizin kuruluşunun amacı tüm boya sektöründeki ustalara diyeyim, bu işin erbaplarına, mimarlara, mühendislere bu teknoloji merkezimizde bir eğitim ve seminer vererek bilinçlendirmek. Çünkü artık gelişen dünyada boya da kendini geliştiriyor ve her türlü uygun olmayan şartları da artık boyayı da bu duruma getirerek daha iyi bir hizmet verme adına eğitici seminerler veriyoruz.
Peki eğitici seminer derken ben şunu mu anlayacağım? Bir boya ustası olarak buraya geleceğim. Bu işin tekniğini öğreneceğim ya da boya ustası olmak istiyorsam da burada bana boyacılığı da öğretecek misiniz?
Tabii ki biz burada bu işi yaparken yine fabrikamızda bu işin uzmanları tarafından bilinçli bir şekilde o arkadaşlar gelecek ve burada o eğitimleri bu arkadaşlara verecekler.
O zaman biz buradan duyuralım sevgili seyircilere. Boyacı olmak isteyen buraya gelsin, bu eğitimi alsın.
Bekliyoruz.
Oo, çok güzel, çok güzel. Sizi tanıyalım genç grubun başındaki kişi olarak.
Merhabalar, Kemal Albayrak ben. Antalya Bölge Müdürü olarak görev yapmaktayım Genç Grubu'nda. Genç Grubu ahşap koruma sistemleri üzerine profesyonelleşmiş, 1976 yılından bu yana bu işi yapan Türkiye'nin sayılı firmalarından, öncü firmalarından birisi.
Yeniliklere açık bir firmayız. 1700 metrekarelik Ar-Ge merkezimiz mevcut. 70 kişilik profesyonel kadromuzla sürekli yeniliklere adım atıyoruz. Buradaki teknoloji merkezimizde de dediğiniz gibi hem ustalara hem vatandaşlara her türlü boya hakkında bilgi vermek için her zaman hazırız.
Şimdi siz de ahşap konusunda öğreteceksiniz.
Ahşap konusunda.
Ahşap tekniği, ahşap boyaması nasıl yapılır, neler olur? Bunları da burada gelip vatandaş öğrenebilecek mi?
Aynen öyle. Burada her türlü bilgiyi alabilirler bizden. Ahşap grubunda şöyle yeniliklerimiz var. UV hatları için, yangın geciktirici ürünler için, dış cephe su bazlı ürünlerimiz için yeni yeni ürünler üretiyoruz ve sürekli piyasaya sürüyoruz. Sürekli yenilikler yapıyoruz. Mobilya grubunda zaten Türkiye'nin lider markasıyız. Sektörün ithalatın parlayan yıldızını sektörde biz alıyoruz. Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşundan da biriyiz bu arada.
Sevgili seyirciler, Kayalar Kimya olarak markaları Dufa ve Genç Grup olarak çalışıyorlar. Eğer boya konusunda bilgi almak istiyorsanız ve bu konuda teknik konuları da öğrenmek istiyorsanız hemen çok yakın Antalya'da şehir merkezinde Aspendos Bulvarı üzerinde burası çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eğer meraklıysanız ben boya ustası olmak istiyorum, bir de ahşap tekniğiyle ilgili de öğrenmek istiyorum diyorsanız geliyorsunuz. Artı ustalar da geliyor. Tabii. Yani bu işi bilen uzmanlar da gelip burada malzemenin kalitesini görebiliyorlar, değil mi? Evet. Onu ölçebiliyorlar.
Tabii ki burada malzemenin kalitesi şartlara bağlı olarak değişiyor. Yani güneş ışınlarının etkisi, yağmur, nem, fırtına buna karşı duyarlılık gösteriyor çünkü bunlar. Ve her türlü ürünü de buna göre geliştiriyoruz. Buradaki bir anlatmak istediğim olaylardan biri de otelcilik sektöründe belli markaların dışında biz de artık kendimizi göstermek istiyoruz. Ve bu anlamda da tüm otel teknik müdürlerine onlara da yine bir eğitim ve bir seminer vererek de onlara da açılmak istiyoruz.
Harika. En azından otelde kullanılacak malzemenin kalitesini ve standartını burada görebilecekler. Evet. Öyle bir şansları var teknik müdürlerinde.
Tabii ki.
Çünkü Antalya güneş kışında çok ciddi anlamda sahil tarafında olan oteller için yıpratıcı bir hava şartı.
Yağmur ve nemin etkisinde kalıyorlar. Evet, doğrudur.
Evet. Ne kadar güzel bir şey yapmışlar. Böyle bir teknoloji. Antalya'da var mı böyle kurumların, herhangi bir firmanın böyle teknoloji markası?
Antalya'nın değil, Türkiye'nin ilk ve tek teknoloji merkezi burası.
Oo, o da güzelmiş. O zaman güzel bir haber oldu bu. Evet, Türkiye'nin ilk ve tek teknoloji merkezinden şimdilik bu kadar. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Kaçar, Otium Hotel Life Teknik Müdürüyüm, makine mühendisiyim. Burada Düfa ve Genç Boya'nın desteklemiş olduğu, düzenlemiş olduğu Hatay mutfağında güzel bir yemek yedik. Gayet memnunuz.
Harika. Peki bu firmanın ürünleri hakkında da bilgi aldınız değil mi?
Evet, daha önce de eğitimine katılmıştım. Gayet memnun kaldık, kullandık da. Bir
Peki diğer firmaların ürünleriyle bu ürün arasında fark var mı? Varsa da nedir farkı?
fark olarak olumlu yönlerini gördük. Numune de yaptık. Denedik, baktık. Bir ay, 2 ay dış cephe, iç cephede uyguladık.
Nerede uyguladınız?
İç cephede uyguladık. Geçen sene maliyet olarak da verimlilik olarak da olumlu yönlerini gördük.
Yani siz de bunu tavsiye ediyorsunuz.
Evet, tavsiye ediyoruz.
Peki insanlar tabii bu siz otelde kullandınız. Belki sanayi için mi özel yapıldı bir boya bu, yoksa evlerinde de kullanabilecekleri bir ürün müydü?
Tabii ki değişik komponentlara sahip boyalar mevcut Düfa'da. Kullanabilirler. Sıkıntı yok. <laughs> Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Adım Musa Kulan. Sherwood grubunda teknik grup müdürlüğü yapıyorum. Ve 5 tane otelimiz var. Düfa ve Genç Boyaları'nın tanıtım toplantısı için buradayım. İşte aynı zamanda Hatay mutfağının lezzetlerini de tattık burada hep beraber. İşte boya sektöründe olduğunu biliyoruz ama daha öncesinden çalışmamız olmamıştı. Boyalarının nerelerde kullanıldığını, kalitesini falan tanımaya çalışıyorum.
Onları test tanımaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Başka markalar kullandık ama işte şimdi de Düfa ile ilgili test edeceğiz, araştıracağız. Bakıyorum.
Merhabalar, ismim Selim Küpeli. Zena Resort Otel Teknik Müdürüyüm, elektrik teknikeriyim. Bugün burada olmamızın sebebi Düfa ve Genç Boya'nın Genç markasının tanıtımı için buradayız. Genç olarak tinlerini daha önce kullandık ama boyasını kullanma fırsatı olmadı. Belki bu tanıtımdan sonra biraz daha önemseyeceğiz bu durumu.
Kullandığınız bir ürünü var, memnun kaldınız. Bundan sonra diğer ürünlerini de teknoloji merkezleri var, kurmuşlar Aspendos Bulvarı'nda.
Doğrudur.
Orada deneme imkanınız da olacak yine.
Evet.
Oradan takip edebileceksiniz. Var mı kullanacağınız ürünleri?
Şu anda dış cephe boyası ile ilgili belki bir çalışmamız olacak. Onunla ilgili belki bir demo isteyebiliriz arkadaşlardan. Bir de genç olarak tinlerini zaten sürekli kullanıyoruz memnun kaldığımız için.
İsmim Dinçer Akdeniz, Delfin Imperial Otel Teknik Müdürüyüm. Yaklaşık 20 yıldır bu mesleği yapıyorum. Genç boyayı, Düfa boyayı daha önce kullandık. Bir sıkıntımız yok, memnunuz. Hatay mutfağına da teşekkür ederiz lezzetlerinden dolayı.
Evet, bugün Hatay sofrasında evet tanıttılar size, ürünlerini kullandınız dediniz.
Mükemmel, mükemmel, evet. Doğrudur.
Biliyorsunuz. Hangi alanlarda kullandınız?
Genelde mobilya.
Mobilya üzerine kullandık. Mobilyada da bayağı kaliteli. Tavsiye ederim yani bütün eşe dosta.
Öncelikle bugün burada bizlere sunmuş olduğunuz bir yemek ikramında Kayalar Grubu'nun DÜFA Bölge Müdürü olarak ve Genç Boya'nın Bölge Müdürü olarak teknik müdürleri ve bizleri güzel bir akşam yemeğinde ağırladınız. Size özellikle teşekkür ederim. Serhat Bey, bu tarz organizasyonların devamının sizler tarafından beklemekteyiz.
Biz de rutin olarak zaten bunları yapmaya devam edeceğiz. Hem ürün hem şirket tanıtımımızı her türlü konuda ürünlerimizi bilgilendirmek şartıyla ve eğitmek şartıyla tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı showroom bizim teknoloji merkezimize bekliyoruz ve sizler de ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz biz de.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlarımız adına da. Evet Kemal Bey, siz de Genç Boya'nın bölge müdürü olarak Antalya'da görev yapmaktasınız. Bu yeni görevinize de size başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Bu akşam buraya geldiğiniz ve bizimle işbirliği yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde umarım bu organizasyonlarımız artarak devam edecek.
İnşallah biz de teşekkür ederiz. Biz de Otel Teknik Müdürleri Federasyonu olarak ve teknik müdür arkadaşlarımız adına Kayalar Grubu Yönetim Kurulu'na ve bünyesinde bulunan çalışan tüm genel müdür ve müdürlerin hepsine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki ikinci adımımız da sanırım fabrika ziyareti olacak. Tekniks TV olarak bizi izlemeye devam edin.
Biz teknik müdürler bundan sonra Tekniks TV'deyiz.
Teknik konuları
Tekniks TV'den.
Takip edebilirsiniz.